Esenyurt Belediyesi Benim Ailem Eğitim ve Danışmanlık Merkezi'nde eş adaylarına yönelik seminer gerçekleştirildi. Seminerde konuşma yapan psikolog İsmigül Kolay, eş adaylarına evlilikle ilgili birçok konu hakkında bilgi verdi.
Yapılan her güzel davranışın artmasını istiyorsak o davranışı takdir etmek durumundayız. Ha, sen aslansın, kralsın, prensessin gibi değil. Yaptığım bu davranış bende şu etkiyi yaptı. Çok sevindim. Bana işte yardım etmen işimi kolaylaştırdı. Seninle daha fazla vakit geçirmemi sağladı. Bakın bunlar çok farklı şeyler. Kadın ve erkek ne bekliyoruz, ne istiyoruz? Hocam benimle ilgilensin istiyorum. Tamam da ilgilenmekten kastın ne? Sana bir çayı önüne koyması mı bir erkek için ilgilenmek demek ya da kadın için alışverişe gitme, senin benimle alışverişe gelsin, tek istediğim bu. Ben ilgilenmekten bunu anlıyorum. O zaman üstü kapalı konuşmayacağız. Açık, net, karşı tarafa tam net olarak ne ifade etmek istiyoruz, ne istiyoruz onu söyleyeceğiz ki ilişkiler daha sağlam temele bağlansın.
Yapmamız önemli. Belediyemizin de böyle bir güzel çalışması ve ailelere e, güzel bir seminer vermesi gerçekten çok güzel bir şey. Ben sizlere de teşekkür ediyorum. Hocamız da güzel şeyler anlattı.